Birazdan göreceksiniz ki bizim takımdaki Omen kazanmayı hak etmeyen birisi. Yani sürekli savunmadayız ve yani sırf smoke yok diye smoke aldığı için çok da faydası dokunmuyor zaten takıma. Zaten genellikle benim olduğum elo'da smoke yok diye alınan smoke'lardan çok da hayır geldiğini ben görmedim. Adam sırf sadece smoke yok diye smoke alıyor ama ne düzgün smoke atabiliyor, ne takımın yararına karakteri kullanabiliyor. Yani smoke yerine enter alsa daha çok faydası dokunacak takım ama smoke olarak kendi önünde kapatıyor. Genel olarak baktığınız zaman zaten ben normalde toksikleşen birisiyim ama son zamanlarda gerçekten çok da fazla sabrım kalmadı. Yani göz göre göre bir oyunu kaybetmek, göz göre göre birini salak saçma oynayıp da oyunu satması gerçekten tahammül edemediğim şeyler ki son zamanlarda bayağı bir toksikleşmeye falan da başladım. Allah'ın belası oyun ya. Ulan normal insanları bile toksikliğe sürüklüyor. Bak mesela Gekko boşuna açıldı. Şimdi düşecek mesela Gekko oradan. Tamam, en azından bir düşürdü. Bak şey yediler bile.
Üç tane main.
Bizim Omen'i yediler bile.
Abi
Aynen hepsi burada.
En azından bir düşürdüm.
İki.
En sevdiğim Vandal var. Şampiyon Vandal. Efsane bir şey. Ona çökeceğim. Şimdi muhabbet ne? Omen kanka zorlama işte orayı.
Solundayım, heal atar mısın? Çanak hızlı girebilir.
İki tane B main.
Kanka ben çok fena yedim ben.
arka iki, iki tane arka var.
Bur- burada da iki tane vardı.
B arkası.
Bir iki tane. Geri döndü galiba.
Sahte ışınlanma.
Dönmez kanka, bunlar çıkacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aim'miş hepsi gitti. Fade yüz kırk sekiz. Kanka bizim takım sattı bu oyunu.
Spike yerleştirildi.
Kanka plat elmas elo. Bak Omen bir şey deniyor. İnşallah ölmez Omen. Kanka var ya bak şu an Omen boşu boşuna smoke'larını harcıyor orada.
A var. B'de var.
Bir tane daha gördüm rampa. Site'a atladı. Smokladılar A'ya. Girebilirler. İki site göründü duvarladı.
Spike yerleştirildi.
Şu Vandal'ı bir alabilsem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak mesela kanka bu oyunda çok kötü mesela.
Orayı kessene ya. Giriyor. Smoke attı. Jett.
Tam buraya bekliyor bunlar. Arka geldi. Arka geldi.
Oynuyor. Girdi.
Ultim de var. Biraz sakin oynayalım. Dursun bakalım.
Kardeşim ben bronzum zaten ya.
Spike yerleştirildi.
Ya ananı sik.
City.
Reyna orada. Sağında da gelebilir. Sağ.
Burada.
Şurada biri var. Kankuş imhaya gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Hallettim. Kankuş bir tanesin be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanak var.
Duvar arkası var bir de şeyde. Sage'in duvarın arkası.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var.
Tabanca.
Yücelik abim benim ya bak. E ben dedim double atacaklar diye.
Bomba bende çanakta.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha var. Main'den giriyor. Bir de rampada vardı bir tane. Görmedim başka.
Burada var.
Helal.
Dinlen.
Helal.
Jett bizim base tarafında vandal aldı. Omen arkana dikkat et bizim tarafına.
Base'e dikkat.
B tarafına dikkat et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Girim gel geçmiş.
Nasıl ölmedi yüz?
Kanka ben info veriyorum. Gene takım dinlemiyor, ne yapabilirim?
A var ha.
B koşuyor.
A'dan da ses aldım.
A niye boş oğlum?
B girdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi Jett.
Spike B'de düştü.
Kanka A side niye bunlar boş salıyor, ben onu anlamadım ki bunlar ne, neden böyle oynuyor backside. Kanka plat elmas elodayım.
Ya.
Şuradan silah alabilirsem.
Biz.
Kanka bunlar lurk.
B'ye gidin birinin.
Gidiyorum.
İki tane A giriş.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Reyna nerede öldü? Kanka bizim takım çok boş açılıyor.
A A hepsi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka niye siz gereksiz saydı salıyorsunuz sonra açılıp ölüyorsunuz?
Aynen.
Yok oğlum adamlar gelecek zaten. Ya atcan körüz.
Spike'ı kur kankuş.
Kanka moralimi bozmadın. Ben yorumla e, kanka e, ben yorumlara çok fazla takılmıyorum. Böyle bazı kendisini bilmezler çok boş yapınca onlara takılıyorum ben.
Şurada. Sage şurada.
Senin dediklerine ben takılmadım.
Sağınız.
Tabii.
Tabattero.
Bir düşman kaldı.
İşin bitti. Gidiyorum.
Çık lan çık çık.
Sahte ışınlanma.
Smoke içi sıkıntı. Ya bekleyin ya dönün.
Geber.
Şu bir.
Bakalım flash pick yaparız burada.
İkisi de sağlı sollu pusuyor.
Allah. Arka destek lazım. Herkes mi reload?
Spike A'da düştü.
Gitme sağda. Kutu arkası sağda.
Bir düşman kaldı.
Brimstone öldü.
Site galiba o da.
İyilik başkaları için.
Ulan kür alacaktım ya. Tamam bura boş.
Spike taşıyıcımız öldü.
Ya ya.
Spike A'da düştü.
Bak işte önüme çıkacak kişi Reyna'ymış.
Ya yüz kırk bir.
İşi bitti.
Çıkıyor.
Kanka Omen'in karakteri kullandığını henüz görmedim. Bizim Omen'in smoke attığını gören var mı aranızda?
Ayakta kalan son oyuncu. Ultim hazır.
Çok güzel alabilir belki.
Geri sayım başladı.
Ulti yanlış seçim ama. Ulti çok yanlış seçim. Bir de açılıyorsun kanka. Ulti çok yanlıştı burada. Kanka Killjoy'un ultisini atacaksan ya canın full olacak, yani kendini koruyabilecek bir kıvamda olman lazım, yoksa ulti böyle çok boşa gider. Bir de ulti atmışsın kanka, niye açılıyorsun ki?
Göster gücünü pofu.
Şaşkını vurdular.
Bir düşman kaldı.
Zorba hazır. Göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
Tek tabanca.
Kanka Gekko çok iyi oynadı. Atla kanka buraya.
Geçidim kırıldı.
Kanka smoke beni sıkıntıya sokuyor.
Bir düşman kaldı.
Bak ölüm sende güzel durur.
Tamam, son anda birini indirdik sadece.
Kazandı.
Ananı sikerim senin.
Kaybol. Oyunu öğren de gel. Kanka şunu oyun kazandırdık ya, ben başka hiçbir şey demek istemiyorum.